Merhaba arkadaşlar, ben Aydın. Şu anda Nulls Brawl oynuyoruz. Omega kutu atıyoruz arkadaşlar Nulls Brawl'da. Açalım hadi. Basıyorum. 4 yazdı arkadaşlar. 2'de kaldı. 2'de kim geldi? Değil geldi. Yoşa geldi. Bir de kalan bonus kaldı. 10 tane mega kutu atacağız. Sonra mega kutu 10 tane. Finx geldi. Üçüncü mega kutu. 6 yazdı arkadaşlar. Ne geliyor? Bull geldi arkadaşlar. Dördüncü mega kutu açacağız şimdi. 10 yazdı arkadaşlar. 4 tane karakter çıkıyor. Barley geldi arkadaşlar. Poco geldi. Ve Colt geldi. Ve El Primo geldi. Bir de 10 elmas geldi. 5. Omega kutu geldi. Yeni süperde savaş atılıyor Rico. 10 mega kutu açıyoruz 5. 11 yazdı. Bu geldi arkadaşlar. 6. Omega kutu geliyor. Nita geldi arkadaşlar. 8. Omega kutu. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. 9. Bir şey çıkmadı arkadaşlar ve son. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şimdi mega kutu açacağız. 5 kutu bir şey çıkmıyor. 6 yazdı ve Cornelius. Cordelius geldi. Çok şanslı. Yanlışlıkla hiper şarjı bastım şimdi. Bir tane hiper şarjı geldi. Gene bu üçüncü mega kutu. Gene 6 yazdı ve Emz geldi arkadaşlar. Yanlışlıkla bir kutuyu açtım, bir şey olmaz. 10 mega kutu. Yanlışlıkla mega kutuya bastım. Bu sayılmaz arkadaşlar. Kenji geldi. Bu beşinci mega kutu. Bir şey çıkmadı. Totem yapacağım.
Totem yapacağım. Ve mega kutu açıyoruz. 6. ve 5 yazdı. Aşkım mega kutuya bastım. Hiçbir şey çıkmadı. 7. mega kutu. 8. Bir şey çıkmadı. 9. Abi kutuya bastım. Şimdi. Ve 10 oldu. Buradan bir şey çıkmadı. Üçten karakter geliyor arkadaşlar. Kim geliyor? Bir Sandy. Şuraya hepsi efsane oluyormuş. Mandy geldi. Carl geldi arkadaşlar. Şimdi Omega kutu. Bir sezon kutusu. 19 yazdı. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Mega kutu geldi. Şimdi maç yapacağız arkadaşlar. Ben kimle? Kenji ile oynayacağım arkadaşlar.
Only my heart is stronger than my blade.
Bunu olacağım ha. Çok güzel ha. Kenji.
Only my heart is stronger than my
Lanetli Kenji geldi arkadaşlar. Seviye atlıyoruz.
Tuna time!
Aksesuarlar açıldı.
Blade Fury!
Eşyalar açıldı. 9. Yıldız gücünü açıldı. Kenji parçası mı Ben Katar'da bu Stars'ı bilmediğim için bilmiyorum arkadaşlar.
I fear nothing!
Ben aksesuarlar açıyorum. Ben önerim burada arkadaşlar. Kalkan alıyorum. Yıldız gücüne bunu deneyelim ya da arkadaşlar. Eşyada hız lazım arkadaşlar. Hiperşarj da alalım. Şimdi çok güzel oldu arkadaşlar.
I fear nothing!
Efsaneyi de açalım, maça girelim. Amber mı?
Anyone have a fire extinguisher?
Şimdi knockout'a girelim arkadaşlar. 3 maç yapacağız, sonra videomuz bitecek arkadaşlar.
Only my heart is stronger than my blade. Vengeance is all I have left.
Öldüm arkadaşlar. Biraz zor, biraz bir yerde oyuna girmediğim için biraz kötü oynayabilirim arkadaşlar.
I'm sugar and spice.
Hadi bakın. Ölecek galiba arkadaşlar.
I'm sugar and spice.
Sonra Amber'la oynayacağız arkadaşlar. Evet, şu anda çıktı Amber. Efsane.
I'm sugar and spice.
My blade never forgets a
Kaybettik arkadaşlar. Özür dilerim. Bir yerde oynamadığım için olabilir arkadaşlar.
Wasabi!
Amber'la oynayacağım.
And the burning continues. Hot, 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 hot! Hot! You burnt! I flame to please!
Seviye atacağım.
I flame to please! You burnt! And the burning continues. Fire fuel! Wow, so much heat!
Amber'ın pasasını alalım. Ve maçı izleyelim. Tek hesaplaşmaya gireceğim. Bir de kostüm alalım.
I flame to please! Ice Queen! Sliding into the sea!
Güzelmiş.
Gold! Fire fuel!
Ve tek hesaplaşmaya girelim. Bir de gene efsanevi açalım. Karakter çıkardığını oyuncuları. Benim bir kostüm geldi.
I am guided by the
Bonus olarak sezon kupa kutusunu yapıyor. Bir şey çıkmadı.
I'm still breathing over here.
Öldük arkadaşlar.
And the freezing continues.
Videomuz bu kadardı. Kanalıma videom yanlış söyledim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Videomuz